Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili Fal Aşkım ailesi. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sizler dileklerinizi tutun. Ben de fincanın dış kısmını konuşayım. Bakın şurada ilk gördüğüm bir, şurada bir insanın yürüyüşü geri doğru. Bu da bir eve benzetmişken şöyle bir konuşmaya başlayayım. Hayatta neyi yapmaya çalışırken, çalış, e, uğraşırken, bir şeylerle uğraşırken aynı zamanda burada sırtınızda birini taşıyorsunuz, burada da evinizi. Neden? Yani işe gittiğinizde bile sürekli sorumluluklarınız sırtınızda ve sizi geriye doğru çeken biri var. Birileri de olabilir. Şurada eğer aldatılmış biri varsa büyük ihtimalle onunla uyumlandık. Burada aldatılmışlığınız, ev sorumluluğu, bir başkası sürekli böyle aklınızda işte o beni aldatmıştı, o bana bunu yapmıştı, şöyle olmuştu, böyle olmuştu tarzında bir sürü şeyle zihninizde dolaştığınızı ve hayatınızı zehir ettiğinizi söyleyebilirim. Burada e, kişinin kendine yaptığı kötülüğü bütün dünya toplansa yapamazmış. Evet, aldatılma, işte üzüntü vesaire. Burada bak hatta bu insan bir de böyle üste çıkmaya çalışıyor. Yani hem aldatmış hem de e, hak etmeseydin işte veya e, sen beni bu duruma ittin tarzında bir oturuşu var. E, bu durumla bir yüzleşme var burada. Büyük ihtimalle bu fincanın başlığı farklı da olabilir ki herkes izlemesin. Çünkü herkes aldatılmıyor neticesinde. Herkesin aldatılma gibi bir durum olmadığı için herkesin izlemesine gerek yok. Çünkü ilk önce bu çıktıysa büyük ihtimalle gidişat da böyle gidecek. Burada bir yıpratılmış bir ilişkiler silsilesi görüyorum. Ee, burada yani hayatın siz aldatılmış birisi olarak hayatın her döneminde birileri tarafından üzülmüş, yıpratılmış, dumura uğratılmış ve üzülmüş bir kişilik olarak görüyorsunuz kendinizi. Hayatınızın her döneminde birbiriyle bağlantılı, e, üzüntülü ilişkiler yaşamışsınız. Sadece karşı cinsle değil, birçok e, arkadaşınızla veya bakın anne babanızda bu olmayabilir, korkularınız arasında vardır veya hani işte şöyle söylenir psikolojide, işte annesi babası aldatmıştır birbirini. Çocukta da bu e, işte zihin kodlarında vardır ya da atalardan vardır. Ama sadece bu değildir, kolektiften de geçer. Bir dizi izliyorsundur. Dizi de şu anda var zaten, dikkat ederseniz. Dizilerde e, aldatılmaların çok normal olduğu, işte bir şey olmaz ne olacak affet vesaire, tamam işte bu da kişiye bağlıdır, onun, ona yorum yapmıyorum, e, olabilir diyorum, burada yargıya girmeyi seçmiyorum da. Sadece burada söylemek istediğim kolektiften de etkileniyor olabilirsiniz, etkilenmiş olabilirsiniz. Çünkü bütün dizilerde, filmlerde hemen hemen birçok bölümde bu konular işlenir. Bazı filmlerde normalleştirilir, dizilerde. Bazılarında işte o kişiye e, hayat dersi verilir gibi de söyleyebiliriz. Burada hani Mesele senin sonucu algılamış olman değil. Beyin onu deneyimlemek istiyor ve otomatik olarak kolektifte mesela insanların şu yemek yarışmaları oluyor ya, orada şey söylerler hep. Mesela orada bir tatlı yapılır. E, komple internet, e, online sipariş o tatlıdan sipariş verir insanlar yemek sitelerinden. Çünkü orada görüyorsun ve o tatlıyı yemek istiyorsun. Aldatma da işte davranış biçimleri de, o yüzden dizileri, her dizi izlemeyin, her programı izlemeyin diye bas bas bağırıyor bilir kişiler, psikologlar, uzmanlar. O yüzden dikkat edin, seçici olun. İşte çocuklarınıza şunu izletmeyin demiyorlar mı? E o zaman büyükler de izlemesin yani. Evet, içimden bir oğlak çıktı. <laughs> Kamu spotu. İzlemeyin her şeyi. Rica ediyorum. Ya bana kalsa gerçekten hani bunu video çekerek biri olarak bile söylüyorum. Yani e, interneti belki çok geri kafalı göreceksiniz beni ama televizyonu, interneti kaldırılsın diye de böyle oy bile verebilirim yani düşünün hani böyle imza toplansa hemen ilk imza benim olur. O kadar e, topluma zarar vermiş bir durum ama tabii güzel yönde kullanılıp kullanılmaması dışındaki yorumumu yapıyorum yani. Evet, bakın fincanın içine bir bakın Allah aşkına, şuna bakın, ağzını açmış daha böyle hele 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 sizi ezmeye çalışıyor. Yani bu fincanın tamamında hayat sizi kendine gel, karşındaki insanlar güçlü, seni eziyorlar, sen her seferinde neden kendini ezil, ezmeye müsait görüyorsun? Şu anda gözyaşlarıyla belki bu videoyu dinliyorsundur. Şu an belki hayatında kendinle ilgili hem kendine olan inancını da kaybetmişsindir. Seçim senin. Ya burada toparlanırsın. Bu insanlara karşı dimdik güçlü olursun. Onlardan daha güçlü olduğunu onlara gösterirsin. Ya da aynı şekilde hayatını devam ettirirsin. Hayat seçimlerden ibarettir. Seçtiğini yaşarsın. Hepimiz için geçerlidir. Bugün ben burada bu videoyu çekiyorsam bu kanalı açmayı seçtiğim için bu videoyu çekiyorum. Başka bir şey olmayı seçseydim o olurdum gibi düşünecek olursanız. Evet, çok şükür bakın. Burada e, biraz böyle birinin gelip seninle konuşması söz konusu olacak. Bak burada birisi karşına geliyor ve seninle konuşuyor. Sen burada kendini kapatmışsın. Bak sınırım var. Diyorsun ki sınırı geçme. Ben kimseyle muhatap olmuyorum. Ben acılarımla yaşamak istiyorum ama karşında birisi, bu senin kardeşin olabilir, annen olabilir, boynu bükük bak karşında duruyor ve diyor ki kalk toparlan. Seni çok seviyoruz. Lütfen kendine gel. Hayatta sana kötülük edenlere bu kadar üzülmeye değmez. Sevdiklerin varken seni üzenler değil üzülmeye, yani yerde bulduğun bir taşa bile layık değiller tarzında bir konuşma duyabilirsin. Bunu da ben ekledim. <laughs> Bazı insanlar bir hikayenin üzerine yüz, yüz tane de koyarlar ya, ben de aynen öyle. <laughs> Şimdi burada destan yazıyormuşum size. Ondan sonracığıma bakın buraya gelelim. Sen sonra bu kişiye uyum sağladıktan sonra burada çok güzel bir balığın görüntüsünü görüyorsun. Yani sen burada onun arkasında da baba figürü var. Bak anne, baba, abi, erkek kardeş. Belki çocuğun, belki bir erkek arkadaşın sana hayatında çok güzel destekler geliyor. Ama sen kendinde bu ezik tarafı hissettiğin, kendini ezik hissediyorsun ama değilsin. Hiç kimse ezik yaratılmamıştır. Kişiler kendilerini öyle hisseder ya da hissetmez. Tamam mı? Burada balığın e, senin hayatına doğru, nasibin, kısmetin de böylelikle eğer onu alır kabul edersen, burada bu desteği alır kabul edersen hayatında toparlanma yaşayacağın görünüyor. Şöyle bir inanç var sizde. Ee, büyük ihtimalle yanınızda çok konuşulmuş, nazar konuşulmuş, büyü konuşulmuş. Kesin atalarımızdan bize büyü geçmiş, işte ailemize lanet var gibi bir düşünce varsa bunu iptal edin, olur mu? Burada böyle bir inanç hissettim. Bu inancı iptal etmenizi rica ediyorum. Kimse bu inançla yaşarsa zaten hayatına bu tür şeyler çeker, anladın mı? İnancın bilinçaltındaki her şey sana onu çeker. Mıknatıs gibi, hem de mıknatıs. Bugün bir şey konuşun. Garantisini veriyorum. Bu videoyu dinlerken bir şey konuşun. Akşama kadar onu çekeceksiniz bak. Akşama kadar artık o kadar etkili yani. Bugün konuş, akşama bir bakacaksın sofrana gelmiş, bir bakacaksın aile ortamına gelmiş. Bir bakacaksın sana birileri o söylediğin, o düşündüğün şeyi gelip sana söylemiş, tamam mı? Şöyle örnek vereyim. Bir ortama girdiğin zaman korku içinde ay kesin bu kıyafetimi beğenmeyecekler, ay kilolarımı söyleyecek. Biraz sonra biri der ki sen kilo mu aldın biraz? Hmm. Evlilikte sana yaramış. Çok kil-, böyle. Çünkü sen zaten o korkuyla gitmişsin oraya, tamam mı? Orada karşıdaki insanı da yüzde yüz suçlamamak lazım. Yani korkun neyse onu söyleyecek insanı çekiyorsun. Evet, beş rakamı var. Bakalım ayın beşinde ne olacak? Ayın beşinde bir yere bak. Şimdi bir, birileri seni ya bir iş görüşmesine ya bir, bir buluşmaya, bir konuşmaya çağıracak. Ve sen o buluşmada, o konuşmada bir şeylerle yüzleşeceksin. Ciddiye alırsan hayatında böyle seyahatler ve ileriye doğru böyle hareketli hayat bekliyor seni. Birilerinin desteği var, eli var üzerinde. Yani sen istesen de istemesen de o el senin üzerinde ve sana destek oluyorlar. Hmm. Burada ihmal ettiğin bir sağlık problemini görüyorum. Bu nedir? Bakayım bir. Daha önce sanki çok da çabalamışsın bunun için ama böyle hani şey vardır ya, bir enerjisizlik olur bazen işte. Tam da bu kendine kızdığın dönemde bu sağlık problemin ortaya çıkmış. Ee, yani çok kötü bir şey değil. Rutin bir kontrol olabilir, diş olabilir.
Cilt olabilir, işte kişisel özel bakımlar olabilir vesaire. Böyle sanki seansını, bir şeyini, randevunu çok ya iptal etmişsin, ya unutmuşsun, ya uyuyakalmışsın gibi bir durum. Bunu, ımm, atlaman gere-, yani atlaman senin için hani bugünün işini yarına bırakmak olmuş. O yüzden işlerin birikmiş, birikmiş, işlerin biriktikçe, biriktikçe sen kendine olan özgüveninle ilgili şunu sorgulamışsın. Ben başaramıyorum ama başarabilirsin. Bugün on tane işini yaparsın, yarın yirmi tane, öbür gün bir bakarsın hepsi bitmiş. Tamam mı? Bunu da böyle deneyimleyin lütfen. Bir daha başa döndük. Şöyle bir tabağa alayım. Evet. Güzel bir enerji. Kasım'ın, Kasım'ın enerjisi, Kasım ayının enerjisi, e, güzel, güçlü bir enerjisi var. Yani wow dedirtecek. Akrep Burcu'nun gücü, e, herkese sirayet edecektir. Yani sezgiselliği, gücü, ayağını böyle topuğunu tak diye bir yere vurduğunu düşünsene. Ben güçlüyüm, evet ben geliyorum. <laughs> Fal aşkımın içine kabadayı girdi falan. Bazen öyle oluyorum ben, evet. Ee, eril, eril tarafım ağır basıyor olabilir. Bunu dengelemeyi seçiyorum. Evet, şimdi bakalım. Tabakta ne var? Tabakta bir yelkenli var. Bir çok güzel bir böyle sizin deniz havasına ihtiyacınız var. Her neredeyseniz, her neredeyseniz bir su kenarı var mıdır şehrinizde? Veya işte, <laughs> e, ne yaparsınız? Çocuğunuz vardır, bir leğene su doldurursun, bir yelkenli yaparsın, orada kendini hayal edersin. Ya da bir meditasyon müziği açarsın, böyle yelkenlilerin olduğu, meditasyon, su sesinin olduğu, o da, o da sana iyi gelir, anladın mı? Her ne olursa olsun kendini şifalandırmayı bileceksin. Kendi kendinin doktoru, kendi kendinin şifacısı olmayı seçtiğin an yollar karşına çıkacak. Burada senin suya ihtiyacın var. Deniz havasına, o deniz havasının sana gelecek olan şifasına. Evet, üzerindeki ağırlığı atabilirsen, size tavsiyem inancınıza göre lütfen YouTube'dan, e, böyle televizyona bağlanıyorsa, e, YouTube'dan böyle bir hani sisteminiz varsa açın, evde dinlesin. Telefondan açın, bilgisayardan açın vesaire. Lütfen dualarınızı evinde yankılan. Çünkü eviniz sizin, e, yaşadığınız mekandır. Ev halkı da öyle, çevre de öyle. Mutlaka burada inancınız bu yöndeyse bir üzerinizdeki bir ağırlığı atın. Büyük bir ağırlık var fincanda, tabakta vesaire. Bunu em, elinizde olmadan da gerçekleşmiş olabilir. İnançlarınızda vesaire vesaire. Bunlar sorun değil. Mesele bunlar değil. Mesele bunu atabilmeniz. Ya da lütfen bir su kenarına gidin, üzerinizden bu ağırlıkları atın rica ediyorum. Tabağın enerjisi. Ben biraz sonra hemen yıkayacağım fincanı, tabağı ve üzerinizdeki ağırlığın gitmesini niyet edip seçiyorum. Amin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.